Yok abi ne havası? E, ne o zaman? Alsın sana bir tane pilav arabası. Bundan sonra ona çalış he? Çalışır mıyım abi? Senden memnunum. E daha ne? Verdiğim para yetmiyor abi. Sabaha kadar uykusuz kalıyorum. Vallahi benden bu kadar. Ekmek aslanın ağzında Adem. Kumar oynamak istiyorsan keyfin bilir. Yok abi deli misin? Pilavcılık falan yapacağından değil. Aramızı bozmaya çalışıyor kitapsız. Hı hı. Alo. Ha? Ne olsun çalışıyoruz işte. Sen neredesin? İyi hadi kolay gelsin. Görüşürüz. Dursun evladım. Evladım gel. Evladım şuraları da alıver. Orası benim bölgemin dışında bey amca. Ne olur evladım eline yapışmaz ya. Al şunu da bir çay içersin. Sağ ol bey amca. Hocam günaydın. Oo günaydın efendim günaydın. Erkencisin yine. Ne yapalım efendim mecburen. Ben de altıda kalktım. Sevimin kahvaltısını hazırladım. Oh oh nasıl toparladı mı kendini iyice bari. Pansumanlar bitti. Bugün bizim kızıl da bakacak. Görüyor musunuz efendim? Çöp torbalarının ağızlarını bağlamıyorlar. Her şey etrafa saçılıyor. Ben bağlıyorum. Benim adım Cemil. Çok teşekkür ederim. Aa, kalktın mı Sevim? Günaydın. O kadar da rica ettim. Kimsenin aldırdığı yok. Yahu uygarlık temizlik demektir. Anlatamıyorum bu insanlara Cemil Bey. Cemil Bey. Torbaların ağzını bağlamakla iş bitmiyor efendim. Siz kedilere bir çare bulun asıl kedilere. Apartmanın kapısı sabahtan akşama kadar açık maşallah. Giren çıkan belirsiz sayenizde. Öyle yöneticiliğe heveslenmek kolay. Allah Allah. Kime heveslendi ya? Seçtiniz biz de hizmet olsun diye. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Buyurun. İyi günler. İyi günler. Hadi abi görüşürüz. iyi günler. Düşündün mü evladım o sana söylediğim şeyi? Düşündüm düşündüm. Yok Olmaz o iş. Kusura bakma. Aldın mı cevabını? Hocam günaydın. Günaydın evladım. El öpmek yok mu kızım? El efendileriniz çok olsun. Dersler nasıl bakalım? İyi muvaffak amca. Benimki de iyi. İkisinin de maşallah var. Doktor olacaklar Türkan teyzeleri gibi inşallah hocam. Hadi inşallah. Teşekkür yok mu kızım? Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Ha, düşürmeyin sakın. Sokun cebinize. Alın bakalım beslenmelerinizi de. Hadi güle güle. Hadi kenardan kenardan yürüyün kızım. Hadi hadi sallanma. Ver şu ekmekle sütü. Dikkatli gidin kızım. Banu tut ablanın elini. Duydun mu eşek ver şunları dedim. Bağırmayın efendim ha. Ne oluyor öyle eşek meşek patladınız mı? Sıranızı bekleyin. Evladım, git sen de yap servisini. Aklınızdan zorunuz var biraz herhalde. Rica ederim, terbiyenizi takırım beyefendi. Hadi Cafer, üst kattan başla. Hocam, bu sefer... Allah, hala üst kattan diyor. Böyle terslik nerede görülmüş? Deli midir, divane midir? Hakaret ediyor Cafer, şahitsin. Aldırma hocam, B büyüklük sende kalsın. Buyurun. Ver şu ekmeği de çabuk. Niye ağlıyorsun oğlum? Dövcüler mi seni? Ne dövmesi efendim? Yöneticimizle uğraşıyor. Seni alaksız seni. Defol buradan. Kırarım bacaklarını ha. Tamam. <laughs> Asbin Allah. Hadi hocam hadi gel. İnsan hiç kendi kızını dolandırma baba. Utan utan. Bizim üç aylık da gitti. Tüh. Vallahi yedirmem onu sana Sedat. Ya güzellikle verirsin ya da ben biliyorum yapacağımı. Paramı en geç istiyorum baba. palto alacağım. Uzattınız ama kardeşim ha. Demelik ya paranızı. Aa, Ödeyeceğiz dedik tak. Bu kadar yüklenilmez ki insana. Başlarım şimdi tak tokundan ha. Ne oluyor öyle? Aa, hem suçlu hem güçlü. Vallahi yolarım etlerini. Serpil yavrucuğum. ikiniz de beni anlamıyorsunuz. Bana birkaç gün zaman tanıyın tak. Birkaç gün yok baba yarın. O kadar ölmün kalmadı Sedat. Ölmün akşama sabaha benim elimden olacak. <laughs> Sadece hafta başına kadar güzel karıcığım. Birazcık sabredin. Kağıtlar hızla yükseliyor. Hangi kağıtlar? Ne? Sen paramızı borsaya mı yatırdın yine? Tabii kardeşim cız Aa, internetten. Öf. Ne sandınız? Altılı da batırmadık herhalde. Tuh! Boyun devrilsin inşallah. Pazartesi beş katına çıkacak o para diyorum size kardeşim. Tak! Öf, çocuk mu kandırıyorsun baba? Ben anlamam. Yarın istiyorum. Gitti paralar kızım gitti. Bir bardak su iç üstüne. <laughs> Borsa filan hikaye. <laughs> hikaye değil kardeşim. Üç gün sonra internetten cız. Aa, aslı beni tut vallahi boğacağım bu adamı! Aman kızım! Şükrü abi ise ben yokum cızz gittim! Aç kızım aç! Açamam anne ben utanırım! Aç dedim aa ben konuşacağım! Oh! Ay, ay. İyi günler! Patla inşallah! İyi duyabildin mi bari konuştuklarımızı Cafer Bey? Yok efendim ne dinlemesi? Şimdi geldim valla. buyurun! Cafer! Buyur Sedat Bey! Uğradın mı Şükrü Beylere? Uğradım Sedat Bey. Sordun mu beni? Yo sormadı. Ama kafası çok bozuktu. Kira işine takmış belli. Yandık. Cafer'cim ya, aman sorarsa yokum. Üç gündür şehir dışındayım. Anlaşıldı mı tak? Tamam efendim. Ne demek? İyi günler. Evet. <gülüyor> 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 Horozumu kaçırdılar damdan dama uçurdular suyuna da pilav pişirdiler. Sahanda yumurta nasıl pişirilmiş gör ablacığım. Aman biliyoruz kız ne varmış onda? Bu kaçırdılar damdan dama. Aman ablacığım uzak dur. Yazışa ya yavruya? İkimiz harikalar yaratacağız kulüpte. Prens söylesene kız babana. O sapı kadar erkek ablacığım. Kız değil. Horoz o horoz. Vatandaş onunla gurur duyuyor. Buraya bak şimdi. Dikkat. Tek hamlede sarıyı dağıtmadan. İşte yumurta Böyle kırılır ablacığım. İyi kız anladık. Ne oldu bizim dolarlar? Ne dolar ablacığım hasretme. Şairle Sabri hocaya avans vereceğiz dedik ya sana kız. Ben avans mı avans anlamam ablacığım. Vatandaşa gerek yok. Malı görelim önce. Kız ya su koyverme şimdi. Ablacığım. Zil çaldı. Aman duyduk. ...çalmasın da şunu zır zır yangın çıkmış gibi. İyi günler. Ödünü patlattın hayvanın. Özür dilerim. Buyurun. Ee, e, Yavuz Bey. Yumurta pişiriyor. Hı, mis gibi de koktu. Bir şey söyleyecektim de Yavuz Bey'e. Kız Yavuz baksana. Kapıcı sana bir şey söyleyecekmiş. İyi günler. İyi günler. Hayrola koçum bir durum mu var? Ee, yok efendim. Ee, aslında var da benden duymuş olmayın. Sedat Bey hala vermemiş kira borcunu. Aa! Nasıl vermez? Uyarım. Dün gene benden para aldı şerefsiz. Anam! <laughs> Senden de mi? Batılıcı kelek ha! Bitti! Nerede o? Ee, şeyde! İ gitti! Gitti mi? İ gitmedi de! Evde! Hmm. Görüşelim bakalım! Çekil şöyle koçum! Kapıcı beğendin mi yaptığını? Cinayet çıkacak şimdi! Tamam, bilseydim! Günaydın birader! Korktun mu? Günaydın canım abicim, tak! Korktum biraz! Korktun ha? Dur birader, daha bir şey yapmadım! Bırak kız, yumurtağın soğuyacak evet. ha! Harçtan kısa okumayalım ablacığım! Vatandaş ifade alacak! Ne ifadesi abicim? Bilmeden seni kızdıracak bir şey mi yaptım yoksa? Konuş birader, öt! Ne yaptın parayı? Neden vermedin müdürümün kirasını ha? Vermedin mi canım Hı -hı. abicim? Kız boğacak mısın adamı katil gibi? Altına edecek vallahi bak. Konuş birader. Ama doğru konuş tamam mı? Vatandaşın sabrı taştı. Ay! Tamam. Adam morardı be. Kim demiş vermedin diye canım abicim? Vallahi iki gözüm önüm aksın ki. Tamam. Kurtma birader. Verdim mi vermedin mi? <laughs> verdim canım abim. Bak vallahi iki gözüm önüme aksın ki verdim. Yemin yok birader. Yemi yok. Eli kolunu oynamasın. <laughs> Şerefsiz mi verdim canım abicim? Dün verdim tak! Hem de üç aylık birden! Kanıt göster vatandaşa! Makbuzun var mı? Makbuz! Daha almadım canım abicim! Tamam birader! Sonun geldi! Bittin! Doğan et! Ay ay! <laughs> İnanmıyorsan sorulurum canım abicim! Şu abiye sorulurum tak! Sorulurum <laughs> <Çoralım> birader! Yürü! <laughs> Sen vakit geçirmeden aç şu davayı Şükrücüğüm. Bence de efendim. Bir an önce boşalsınlar da de da biz taşınalım. Hani orayı beğenmiyordu? Fark etmez ki Bilgeciğim. Yatmadan yatmaya gideriz. Ha yemeklerimiz yine burada yeriz tabii. Tuvalet banyo orada ama. Batırdın <laughs> yine enişte. Hadi ben gidiyorum Zeynep'i bekletmeyeyim. Ne oluyor ya? Müdürüm nerede delikanlı? Ya, i̇çeride baba. Çabuk <laughs> <Salak> müdürüm. Rahatsız <laughs> ettik sana sana. Yekanım Estağfurullah buyurun. Damat merhaba. Merhaba. Buyurun. Hayrola ne oluyor? Sadece bir sorumuz var müdürüm. Bu adam sana kira borcunu ödedi mi, ödemedi mi? Biz de şimdi onu konuşuyorduk. Vermedin mi Şükrü abi, sen söyle. Daha dün vermedin mi ya? Sen konuşma birader, hastalık mı vatandaşı? Evet müdürüm, ne diyorsun? Kız müdür bir şey söyle Allah aşkına, parçalayacak mı katil adamı? Nazan. Hiç bana bakma Şükrü. Söylesene Şükrü abicim, dün vermedin mi üç aylık ha? Söyle müdürüm, verdi mi vermedi mi? Verdi verdi.